Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde sistem yönetiminde sıklıkla kullanacağımız sıkıştırma komutlarına ve arşiv komutlarına bakıyor olacağız. Gzip, bzip iki, xz gibi komutların yanı sıra seven zip, rar gibi komutlara da bakıyor olacağız. Aynı zamanda tar arşiv komutunu da detaylı bir şekilde inceliyor olacağız. Dersimize gzip komutuyla başlıyoruz. Gzip dosyasıyla örnekler yapabilmemiz için tabii ki örnek dosyalara ihtiyacımız olacak. Örnek dosyalar içinde en çok sıkıştırma için kullandığımız dosyalar olan log dosyalarını tercih edebiliriz. Bunun için ilk önce var log dizinine göz atalım. Ls al h tire büyük S'yi kullanıyorum. Büyük S log dosyalarını boyuta göre sıralamamıza olanak veren parametreyi de hatırlarsanız. Evet, baktığımızda buradaki en büyük dosya messages iki bin yirmi dört sıfır iki on üç dosyası. Bu dosyayı home dizinime kopyalayacağım. Dosyayı kopyalamak için root haklarına ihtiyacım var. Bu sebeple sudo ile başlıyorum komutuma. Sudo copy var log messages tire iki bin yirmi dört devam ediyor. Nokta slash diyorum. Yani bulunduğum dizinime kopyala demek. Parolamı giriyorum. Evet, dosyayı kopyaladım. Bir de dizinlerin sıkıştırılması ile ilgili yapacağımız örneklerde kullanılmak üzere E T C dizininin kopyalanması gerekiyor. E T C'yi de kopyalayalım. Dizin olduğu için tire R parametresini ekleyeceğim. Tabii ki başına yine sudo koymam gerekiyor. Slash E T C dizinini bulunduğum dizine kopyalıyorum. Evet, E T C dizinini ve messages log dosyasını bulunduğum dizine kopyaladım. Kopyaladığım bu dizin ve dosyaların sahibi root. Üzerinde çalışabilmem için bu dosyanın sahipliğini Emincan kullanıcısıyla değiştirmem gerekiyor. Hem kullanıcısını, yani hem sahipliğini hem de grubunu aynı anda değiştirelim birlikte. Sudo komutunu kullanacağım yine. Sudo change owner diyeceğim. Recursively kullanıcı ismini gireceğim. Emincan. Grubunu değiştiriyorum yine Emincan. Arada nokta var. Messages dosyası ve E T C dizini. Enter diyorum. Parolamı giriyorum. Evet, sahibi ve grubunu Emincan olarak değiştirdim. Şimdi örneklerimize geçebiliriz. L L diyorum, dizini listeliyorum. Şimdi komutumu giriyorum. Gzip messages diyorum. Komutun en yalın kullanımı bu şekilde. Enter dedim. Tekrar L L diyorum. Gördüğünüz üzere messages nokta G Z isimli bir dosya oluştu. Orijinal dosya yok oldu. Var olan orijinal dosya üzerinde işlem yapıldı. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii ki bunu engelleyeceğiz. Birazdan nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu şekilde dosya sıkıştırılmış oldu arkadaşlar. Dosyanın boyutu üç yüz otuz yedi bin dört yüz elli yedi byte'ı ve altmış beş bin dört yüz elli iki byte'a dosya inmiş oldu. Şimdi dosyayı tekrar Decompress yapıyorum. Bunun için gzip tire d messages nokta gz diyorum. Enter dedim. Tekrar L L diyorum. Yine sıkıştırılmış dosya üzerinde işlem yapıldı. Sıkıştırılmış dosya orijinal haline getirildi. Bakın dosyanın orijinal boyutu da burada. Biraz önce size bahsettiğim konu, yani dosyanın orijinal hali üzerinde işlem yapılmasını istemiyorsanız tire k parametresini kullanmanız gerekiyor. Yani gzip tire k diyeceksiniz ve dosya ismini vereceksiniz. Enter diyorum. Tekrar L L diyorum. Bakın bu sefer dosyanın orijinal hali korundu ve dosyanın bir de sıkıştırılmış hali oluşturulmuş oldu. Bir sonraki parametremiz sıkıştırma oranları ile ilgili. Dikkat ederseniz help menüsünü çalıştırdım komut satırından. En sonda bir ila dokuz arasında listelenen iki parametre var. Burada bir değeri en hızlı sıkıştırmayı, dokuz ise en iyi oranda sıkıştırmayı belirtiyor. Yani biz bir sıkıştırma işleminde bir değerine yakın değerleri kullanırsak hızlı sıkıştırmayı, dokuza yakın değerleri kullanırsak daha yüksek sıkıştırma oranlarını elde ederiz. Varsayılan durumda sıkıştırma oranı altıdır. altı kullanılır. Şimdi birkaç örnekle biz de bu sıkıştırma oranlarını testini gerçekleştirmiş olalım. Kontrol L ile ekranımı temizledim. L S diyorum. Evet, hem messages sıkıştırılmış halde G Z formatında hem de orijinal dosya burada var. L L dedim. Bu şekilde görmemiz daha iyi olur. Şimdi messages'ı bu tekrar bir parametresi ile sıkıştıracağım. Var olan dosyanın üzerine yazmasını istemiyorum. Sıkıştırma boyutundaki değişikliği beraberce görmüş olalım. O yüzden yeni bir dosya ismi vereceğim sıkıştırma esnasında. Şimdi onu da şu şekilde yapıyoruz. Gzip tire k orijinal dosyayı korumak için bunu yaptım. Sıkıştırılacak olan dosyam hangisi? Messages dosyası. Hangi parametreyi vereceğim yeni dosya ismi için? Tire c parametresini vereceğim. Bunun anlamı şu: standart çıktıyı artık değiştirebilirsin demek. Standart girdi, standart çıktı ve standart hata ile ilgili bir ders yapacağız. Konuyu hiç bilmeyen arkadaşlar o derste konuyu öğrendikten sonra burayı tam anlamıyla anlayacaklar ama şimdilik var olan yapıyı aynen kullanmaya gayret göstersinler. Büyüktür işareti diyorum ve messages iki tire gz olarak adlandırıyorum dosyayı. Son olarak da en hızlı sıkıştırma parametresi olan eksi biri veriyorum. Enter dedim, L L diyorum. Bakın messages iki G Z dosyası boyutu yetmiş altı bin üç yüz yetmiş beş byte. Sıkıştırma parametresi eksi birdi. Yani en kötü sıkıştırma oranı, en hızlı sıkıştırma oranı aynı zamanda. Standart değerimiz altı idi. altı ile sıkıştırıldığında altmış beş bin dört yüz elli iki byte, eksi bir ile sıkıştırıldığında yetmiş altı bin üç yüz yetmiş beş byte. Şunu belirtmek isterim ki bu dosyaların boyut büyüdüğünde, bizim örneğimizde messages dosyasının boyutu üç yüz otuz kilobayt. Biliyorsunuz ki log dosyaları gigabaytlar, Hatta terabaytlar mertebesine de çıkabiliyor. Buradaki sıkıştırma oranları, aradaki farklar, bu parametreler kullanıldığında ortaya çıkacak olan farklar muazzam olacaktır. Bunu unutmayın. İsterseniz bunu deneyebilirsiniz. Eğer bir gigabayt ya da daha fazlası elinizde log dosyası varsa bu oranları, bu parametreleri deneyebilirsiniz. Yukarı ok tuşu dedim. Şimdi messages üç olarak adlandırıyorum ve de eksi bir olarak parametreyi de dokuza getiriyorum. Enter dedim. Tekrar L L diyorum. Bakın bu sefer de en iyi sıkıştırma parametresi olan ama en yavaş aynı zamanda olan eksi dokuzu kullandım. Bu sefer daha iyi bir sıkıştırma oranı elde ettim. altmış dört bin dört yüz on dokuz byte elde ettim. Ama daha fazla C P U kaynağı, C P U gücü tüketmiş oldum. Sıkıştırma işleminin daha hızlı şekilde tamamlanmasını istiyorsanız eksi bir parametresini kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer yere ihtiyacınız varsa, yani disk alanına ihtiyacınız varsa, sıkıştıracağınız dosyanın çok daha küçük olmasını istiyorsanız eksi dokuz parametreni, parametresini kullanmanız gerekmektedir. Şimdi diğer komutumuz olan bzip ikiye geçebiliriz. Bzip iki komutunun kullanımı neredeyse gzip komutu ile aynıdır. Bakın komut parametrelerine varana kadar neredeyse aynıdır. Burada da bir ve dokuz parametrelerini görebiliyorsunuz. Fast, best olarak görebilirsiniz yine. Yine K parametresi orijinal dosyayı, kaynak dosyayı koruyor. D parametresi dekompres ediyor. Bu komutlarla, yani bzip iki ve bundan sonra göreceğimiz X Z komutları ile ilgili ayrıntılı örnek yapmayacağım. Çünkü parametreler aynı. Buradaki parametreleri gzip'te olduğu gibi kendiniz deneyebilirsiniz. Sadece ve sadece L L diyorum. Messages dosyasını bzip iki formatında sıkıştıracağım. bzip iki tire K orijinalini koruyorum. Messages enter. L L komutunu kullanıyorum. Bakın messages tarih nokta b z iki uzantılı yeni bir dosya oluştu. Orijinal dosyayı korumuş oldum. Kaynak dosyayı korumuş oldum. Şimdi sıkıştırmadan hemen sonra boyutları karşılaştıralım isterseniz. Bakın messages G Z dosyasıyla messages B Z ikiyi karşılaştırdığımızda boyutta belirgin bir fark olduğunu göreceksiniz. Neredeyse yarı yarıya. Yani B Z iki formatı G Z iki formatına göre neredeyse iki kat daha iyi sıkıştırma imkanı sağlıyor bize. Ancak B Z iki formatı G Z'ye göre çok daha yüksek miktarda C P U ve sistem kaynağı tüketecektir. Bir sonraki komutumuz olan X Z'e bakalım. İlk önce ekranı bir temizleyelim. X Z tire tire help diyorum. Aynen gzip ve bzip ikide olduğu gibi parametreler neredeyse ortak. Burada fast ve best aralıkları eksi bir ila daha doğrusu tire bir ila tire dokuz arasında değil, tire sıfır ila tire dokuz arasında değişiyor. Ayrıca burada thread ve memory size sınırlandırmaları da yapabiliyoruz. Bunlara birlikte bakacağız. Burası çünkü önemli. Bu komut gzip ve bzip ikiye göre daha yeni bir komut. Daha iyi sıkıştırma oranları bize veriyor. Fakat yaygın olarak henüz kullanılmıyor. Yaygın olmamasının sebebinin alışkanlıklar olduğunu düşünüyorum. Daha fazla uzatmadan örneklerimize geçelim. Ekranı temizliyorum. L L diyorum. Evet, yine messages Dosyamı sıkıştıracağım. X Z orijinal korumak için yine tire k parametresini kullanıyorum. Messages tire tarih diyorum ve enter diyorum. L L dedim tekrardan. Bakın messages X Z dosyası bzip ikiden bile daha iyi bir sıkıştırma oranı. Boyuta bakın, yirmi beş bin iki yüz doksan iki. Burada da ortalama sıkıştırma oranı tire altı, sıfır ile tire dokuz arasında, dokuz arasındaydı hatırlarsanız. dokuza getirirseniz çok daha iyi bir sıkıştırma oranı elde edersiniz. X Z'nin diğer sıkıştırma komutlarından en temel farkı sıkıştırma için kullanılacak olan kaynakları ayarlayabiliyor olmanız. Örneğin sıkıştırılmak için kullanılacak olan thread sayısını tire T iki diyebiliriz. Eğer birden fazla core'umuz varsa bu örnekte olduğu gibi iki core'u sıkıştırma işleminde kullanmasını sağlayabilirsiniz. Kaç tane core'unuz varsa atayabilirsiniz. Sıfır tüm core'ların sıkıştırma işleminde kullanılmasını sağlar. Onun dışında vermiş olduğunuz parametreler thread olarak sıkıştırma işleminde kullanılacak demektir. Bu örnekte biz iki diyebiliriz. Aynı zamanda tire tire memory parametresini verebilirsiniz. Mesela şöyle diyelim, dört yüz ya da beş yüz megabaytı sıkıştırma işleminde kullan demek buradaki parametre. Ya da yüzde olarak da verebilirsiniz. Örneğin şu şekilde memory'nin yüzde ellisini sıkıştırma işleminde kullan diyebilirsiniz. Tire C büyüktür test nokta xz diyelim. Enter diyorum. Tekrar L L diyorum. Bakın yirmi beş bin üç yüz bu parametrelerle kullandığımda yirmi beş bin üç yüz byte'lık bir değer elde ettim. Bu ne işe yarar? Çok yük altında çalışan sistemlerde, kritik sistemlerde veri tabanı sunucuları buna örnek gösterilebilir ya da uygulama sunucuları buna örnek gösterilebilir. Bu gibi sunucularda kaynakları ayarlayarak var olan işlemleri riske atmadan sıkıştırma işlemi gerçekleştirmenizi sağlar. Hem hızlı hem de güvenli sıkıştırma işlemi yapma olanağı tanır bu size. Bu yüzden buradaki X Z komutu diğer sıkıştırma komutlarına göre çok daha kullanışlıdır. Bize çok daha fazla opsiyon sağlar. Dosyaların sıkıştırılmasını tamamladık. Şimdi dilerseniz iç içe geçmiş dizinlerin ve dosyaların sıkıştırılmasına bir göz atalım. Ekranı temizliyorum. L L komutu. Kendi dizinimdeyim. Hatırlarsanız dizin örnekleri için E T C dizinimizi kendi home dizinimize kopyalamıştık. Şimdi gzip ile dizini sıkıştırmaya çalışalım. Gzip E T C diyorum. Enter. Bu bir dizin olduğu için komutu işletemiyorum hata mesajını verdi. Linux Unix sistemlerde gzip, bzip iki ve X Z gibi komutlar dizinleri sıkıştıramazlar. İsterseniz hemen bzip ikiyi de deneyelim. Aynı hatayı alacağınızı göreceksiniz. E T C dedim. Bakın input file E T C is a directory dedi. X Z'i de deneyelim. X Z E T C diyorum. Bakın aynı şekilde hata aldık. Bu komutların gzip'in, bzip ikinin ve X Z'in dizinleri, dizinlerin içerisinde bulunan dosyaları hep birlikte sıkıştırabilmesi için ilk önce bu dizinlerin, dosyaların bir arşiv dosyası haline getirilmesi gerekir. Yani Bu komutlar sadece ve sadece dosyaları sıkıştırabilirler. Dizinler üzerinde işlem yapamazlar. Dizinleri ve içerisinde bulunan dosyaları tek bir dosya haline getirmek için kullanmış olduğumuz aracımız ise tar aracıdır. Biz hatırlarsanız minimal kurulum yapmıştık. Minimal kurulumlarda genelde tar aracı kurulu gelmez. Eğer sisteminizde tar aracı yoksa sudo D N F install tar diyerek aracın kurulumunu gerçekleştirebilirsiniz. Ben de kurulu olduğundan dolayı herhangi bir işlem yapmayacak. Nothing to do dedim. Sizde kurulu değilse bağımlılıklarla birlikte tar paketinin kurulumunu yapacak. Şimdi tar aracının kullanımına bir göz atalım. Ekranımı temizledim. L L komutuyla dizinime göz atıyorum. E T C dizinini şimdi tar aracıyla tek bir dosya haline getireceğim. Yani bir arşiv dosyası haline getireceğim. Komutumu yazıyorum. Tar tire c diyorum. Tire c create'in baş harfi, yani yeni bir arşiv dosyası oluşturmak istediğimi belirtiyorum. V parametresi ise verbose'un baş harfi. Bu da yapılan bütün işlemleri standart çıktıya yaz anlamına geliyor. Tire F ise işlemin bir dosyaya yazılmasını istediğimi belirtmek için kullanıyorum. Aynı zamanda tarla tape aygıtlarına da veri yazabiliriz. Oluşan arşiv dosyalarımızı tape dosyasında da saklamamıza olanak sağlayan bir komut tar komutu. Biz dosyayı tercih edeceğiz. Dosya ismini giriyorum. E T C nokta tar diyorum. Ondan sonra da arşivleyeceğim dizini belirtiyorum. Enter diyorum. Bakın L L komutunu giriyorum. E T C tar dosyam şu an oluştu. Bu komutla biz herhangi bir sıkıştırma uygulamadık. E T C dizinin içerisinde var olan diğer dizinleri ve dosyaları bir dosya haline getirmiş olduk. Şimdi sıkıştırma uygulayabilmek için örneğin gzip ile sıkıştıralım. Gzip E T C nokta tar diyorum. Enter diyorum. Tekrar L L diyorum. Bakın dosya artık E T C tar G Z haline geldi. Şu an sıkışmış durumda. Zaten aradaki farkı da, boyut farkını da burada görebilirsiniz. Peki ben bu iki komutu tek bir komut halinde yazabilir miyim? Ekranı temizledim. Tar tire c ve F'ydi parametre. Zlib ile aynı anda sıkıştırabilmek için başına Z koyuyoruz. Bunun anlamı arşiv dosyası haline getir dizini. Ondan sonra da zlib ile sıkıştır. Başına tireyi koydum. İsmini belirtiyorum tekrardan. E T C iki nokta tar nokta G Z diyorum. Çünkü biraz önce bir E T C klasörü sıkıştırmıştım. Ve tekrardan sıkıştıracağım klasörün ismini veriyorum. Enter diyorum. L L diyorum. Evet. E T C iki tar G Z. Bakın arkadaşlar burada sıkışmış durumda. Sıkıştırılmış tar G Z dosyasını açmak için ne yapmalıyım? İlk önce var olan kaynak E T C klasörünü R M R F ile siliyorum. Çünkü açacağım klasörle aynı isimde olacak. Üzerine yazacak ama biz bunu fark edemeyeceğiz. Bundan dolayı siliyorum. Klasörün restore edildiğini şimdi görebileceğim. Ekranı temizliyorum. Sıkıştırmak için kullanmış olduğum komutu düşünün. Z C V F. Bu aklınızda kalsın. Şimdi açmak için gerekli olan komutu birlikte yazalım. Tar tire neyle sıkıştırmak Sıkıştırmıştım? Gzip'le. O yüzden gzip'in Z'si olmak zorunda. Arşiv dosyasını oluşturmak için kullandığım komut create'i. Şimdi extract kullanacağım. Çünkü create etmiyorum, açma işlemi yapıyorum. Bunun için X'i koyuyorum. Yine verbose için V'yi koyuyorum ve dosya ismi için de F'yi koyuyorum. Ondan sonra ise gelen argüman etc nokta tar nokta gz. Enter dedim. L L diyorum. Bakın etc dizini açılmış oldu. Size göstermek istediğim şey parametrelerdeki küçük farklılıklar. Sıkıştırma için kullandığımız parametrelerle, ki burada Z C V F, extract için kullandığımız arasında tek bir harf farkı var. Bu ezberlemekte size bir kolaylık sağlayacaktır diye umuyorum. İlk başta biliyorsunuz komutları öğrenirken sıkça ezber metoduna başvurmak zorunda kalıyoruz. Bu daha hızlı kullanmamızı sağlıyor komutları. Bakın sıkıştırmak için C, extract için X gibi. Dilerseniz diğer sıkıştırma formatları ile ilgili örnekler yapabiliriz. Görmüş olduğumuz diğer formatlar neydi? B zip iki ve X Z idi. Tar ve B zip ikinin birlikte kullanımı ile ilgili örnek yapalım isterseniz. Sıkıştırmak için tar J C V F komutunu kullanıyorum. Yine etc nokta tar nokta b z iki diyorum dosya ismine ve sıkıştıracağım dizinin adı. Enter diyorum. L L diyorum. Bakın etc tar b z iki dosyası oluştu. Şimdi isterseniz yine rm r f ile etc dizinini silelim ve kontrol L ile temizleyelim ekranımızı. Şimdi tar tire j x v f diyorum. Yani extract edeceğim. Neyi? Etc tar b zip ikiyi. Enter diyorum. Tekrar L L diyorum. Bakın etc dizini geri gelmiş oldu. X Z için de bir örnek yapalım. Ekranımı yine temizledim. Tar tire bu sefer X Z için büyük J'yi kullanacağız. Create V F diyorum. Etc nokta tar nokta x z diyorum. Hangi dizini sıkıştıracağım? E T C dizinine. Enter diyorum. Bakın sıkıştırması biraz daha uzun sürecek diğerlerine göre ama sıkıştırma oranı tabii ki çok daha yüksek olacak. Bakın E T C tar X Z oldu. Aradaki boyut farkını <laughs> orada görebilirsiniz. Dosya büyüdükçe aradaki fark daha da büyüyecektir. Yine rm r f ile E T C'nin orijinal dizinini siliyorum. Ekranımı temizledim. Şimdi de açıyorum. Tar tire büyük J X V F E T C tar X Z. Enter dedim. L L dedim. Bakın E T C dizinim yine orijinal haliyle geri geldi. Bakın her üç formatta da X Z, G Z ve B zip iki formatında da tarla birlikte sıkıştırma gerçekleştirmiş oldum. Sırada Windows dünyasında çok popüler olan Zip, rar ve seven zip gibi sıkıştırma uygulamalarını göz atacağız. Bunlar aynı zamanda Linux, Unix sistemlerde de çalışıyorlar. Çok yaygın kullanılmasalar bile ara sıra kullanılıyorlar. Özellikle Linux'ta sıkıştırdığınız bir dosyayı ya da bir dizini Windows sistemlerde açmanız gerekebiliyor zaman zaman ya da bunun tam tersi olabiliyor. Bu gibi durumlarda bu uygulamaları kullanıyoruz. Zip'le başlayacağız.
Zip minimal instalasyonda da geliyor. Herhangi bir şekilde ekstra kurulum yapmak zorunda değilsiniz. Hemen uygulamanın kullanımına geçeceğiz. Yine messages dosyası ve E T C dizini ile çalışacağız. Komutun en temel kullanımı zip messages nokta zip dos sıkışmış dosyanın ismini veriyorum. Daha sonra kaynak dosyayı veriyorum. Benim messages tarih dosyasını veriyorum. Enter diyorum. L L komutunu kullanıyorum. Bakın, messages zip dosyası burada. Sıkıştırma performansı gördüğünüz gibi messages G Z'ye yakın. Hatta ondan biraz daha kötü. Peki dizinleri nasıl sıkıştıracağız? Burada zip komutu aynı Windows sistemde olduğu gibi dizinleri de sıkıştırabiliyor. Tar'a ihtiyacı yok. Tar'la birlikte kullanılmasına gerek yok. Sıkıştırmak için zip tire recursive parametresini kullanacağım. E T C nokta zip diyorum ve sıkıştıracağım dizinin ismini veriyorum. Evet, sıkıştırma bitti. L L dedim. Bakın, E T C zip burada. Çok büyük. En kötü sıkıştırma herhalde burada gerçekleşti. Evet. Bunları extract etmek içinse unzip komutunu kullanıyoruz. Unzip komutu da zip ile birlikte sisteme kuruluyor. Komutun ilk önce dosyayı açalım. Unzip messages nokta zip diyoruz. Enter. Var olan messages'ın üzerine yazsın mı? Evet, yazsın diyoruz. Aynı dosya, bir değişiklik yapmadık. Dizine gelelim. Unzip E T C nokta zip diyorum. Yazsın mı? All için A'ya basıyorum. Evet, hepsinin üzerine yazsın. L L diyorum. Evet, bakın zip komutunun kullanımı bu şekilde çok kolay. Windows'takinden herhangi bir farkı yok. Daha ayrıntılı kullanım için her zaman olduğu gibi zip tire tire help diyorsunuz ve parametrelerini buradan öğrenip kullanıyorsunuz. Sıradaki uygulamamız rar. rar uygulaması ticari ve freeware olarak dağıtılan bir uygulama. Yani açık kaynak kodlu ve free bir uygulama değil. Bu sebeple bu uygulamayı repolarda bulmamız biraz zor. Bulabileceğimiz repolarda third party repolar. Third party repoları çoğu zaman da kullanmak istemeyiz. Bu sebeple WinRAR'ın sitesine gidiyoruz ve Linux için olan paketi bulup onu sistemimize indiriyoruz. Paketin üzerine geldim. Bağlantıyı kopyala dedim ve şimdi sistemime indireceğim. Paketi sisteme indirebilmek için wget aracını kurmamız gerekiyor. Wget aracı kurulu değilse sistemde sudo D N F install wget diyerek paketi kurabilirsiniz. Ben biraz önce paketin kurulumunu gerçekleştirmiştim. O yüzden direkt paketin indirilmesine geçiyorum. Linki kopyaladım. Enter diyorum. Paketi indirdim. Ekranı temizledim. L L diyorum. İndirmiş olduğum paketim rar linux x altmış dört tar G Z dosyasını açacağım. Bugün öğrendiğimiz komutla tar tire z x v f diyorum. Rar linux tar G Z paketini açıyorum. Paket açıldı. İlk önce açılan pakete bir bakalım. Dizine bir bakalım. Bakın, rar diye bir klasör oluştu. C D rar diyorum. İçine geçiyorum. Ekranı temizledim. L L dedim. Evet, gördüğünüz üzere iki tane dosya var. İki binary dosya var. Rar ve unrar dosyaları. Bu dosyaların her ikisini de bin klasörünün içine kopyalıyorum.
Rar, unrar diyorum ve slash bin diyorum. Tabi buraya kopyalayabilmek için ne yapmam gerekiyor? Sudo'yu kullanmam gerekiyor. Enter dedim. Evet, kopyalama tamamlandı. Artık rar ve unrar komutunun kullanımına geçebiliriz. İlk olarak L L deyip dizini listeliyorum. Daha önceki örneklerde olduğu üzere messages dosyasını sıkıştırarak başlayabiliriz. Komutum rar. İlk olarak A parametresini veriyorum. Bu bir archive dosyası oluşturmak istediğimi söylüyor. Hedef dosyanın ismini gireceğim. Messages nokta rar diyorum ve sıkıştıracağım dosyanın adı. Enter diyorum. Evet, sıkıştırma işlemi tamamlandı. L L diyorum. Bakın messages rar dosyası burada. G Z'ye göre neredeyse yarı yarıya sıkıştırma oranı verdi. Hemen E T C dizini de sıkıştıralım. Rar diyorum. Yine bir archive oluşturacağım. E T C nokta rar isimli bir dosya oluşturacağım ve E T C dizinini sıkıştıracağım. Sıkıştırmanın rekursif olduğunu belirtmek için de R parametresini ekliyorum. Enter diyorum. Gördüğünüz üzere sıkıştırma tamamlandı. Ekranı temizledim. L L diyorum. Bakın E T C rar dizinde burada oluştu. Şimdi isterseniz bir de unrar örnek yapalım. Unrar diyorum. Extract diyorum. Neyi açalım? Messages rar dosyasını açalım. Enter diyorum. Var olan orijinal messages'ın üzerine yazacağını söylüyor. Tamam diyorum. Herhangi bir değişiklik yapmadım zaten. Y'ye basıyorum. Enter'a basıyorum ve dosya extract edildi. Son olarak seven zip uygulamasının kurulumu ve kullanımına göz atacağız. Bundan sonra tüm sıkıştırma ile ilgili komutlarımız tamamlanmış olacak. Yalnız seven zip standart repolarda bulunmuyor. E P L reposunu eklemek zorundayız. E P L reposu Fedora için derlenmiş R P M paketlerinin Enterprise Linux'a kurulması için oluşturulmuş bir repo. Sudo D N F install E P L release diyerek E P L repo'nun kurulumunu yapacağım. Evet. Yes diyorum ve E P L repo'nun kurulumunu tamamladım. Kontrol L ile ekranımı temizliyorum. seven zip uygulamasının kurulumunu yapmak için bu komutu giriyoruz. Sudo D N F install P yedi zip P yedi zip plugins. Enter diyorum. Yes diyorum. Evet, kurulumu da tamamladık. Şimdi seven zip'in kullanımı ile ilgili örneklerimizi yapabiliriz. Yine L L diyorum. Dizinime göz atıyorum. Önceki örneklerde olduğu gibi messages dosyasını sıkıştıracağım. seven zip. Burada da parametre yine A parametresi. Hedef dosyanın ismi messages nokta seven zip olarak adlandırıyorum. Sıkıştırılacak dosyanın adı yine messages dosyanın adı. Enter diyorum. Kontrol L ile temizledim. L L diyorum. Evet, gördüğünüz gibi messages'ın seven zip sıkıştırılması yapılmış oldu. Komutum çalıştı. Zannedersem X Z'den sonraki en iyi sıkıştırma oranı seven zip'e ait. Gayet başarılı. Ekranımı temizledim. Bu sefer E T C dizinimi sıkıştıracağım. seven zip add diyorum. Hedef dosyanın adı E T C seven zip diyorum. Sıkıştıracağım dizinin adı ve sıkıştıracağım format rekursif olacak. İç içe dizinleri ve dosyaları sıkıştıracak. Enter diyorum. Evet, bakın sıkıştırmaya başladı.
Ve sıkıştırma tamamlandı. Kontrol L ile temizledim. L L diyorum. Enter diyorum. Bakın E T C seven zip yine X Z formatından sonra en iyi sıkıştırma oranı seven zip'e ait. Bir de extract örneği yapalım. seven zip extract messages nokta seven zip diyelim. Var olan orijinal dosyanın üzerine yazacak diyor. Yes diyorum. Enter diyorum. Bakın extract etti. L L diyorum. Var olan dosyanın üzerine yazmış olduk. seven zip ile ilgili daha fazla bilgi için seven zip less deyip tüm parametrelere bakabilirsiniz. Merak ettiğiniz parametrelerle de örnekler yapabilirsiniz. Evet, bugünlük dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.